Sade Ayasofya mı açılacak? Batı Roma fethedilecek. Evet, öleceğimi bildiğim gibi biliyorum ki Batı Roma fethedilecek. İslam'ın en müterakki emri, devri önümüzdedir. Çünkü Batı Roma'nın fethi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahih rivayetiyle var. Her iki Roma'da fetholacak. Hangisi evvel ya Resulallah? Konstantin'in şehri evvel. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu müjdesi muhakkak gerçekleşmesi için tarihte bunu yapamamış olan o azami güç miktarından daha yukarı çıkılacağını gösterir. Bunun manası budur. Kanuni Roma'yı alamadığına göre Müslümanlar Roma'yı alacaksa o devri de aşacak demektir.